Şairlerimiz için sahneye mikrofon bıraktık. Tabii ki dileyen e, şairlerimiz şiirini okurken kürsümüzü de kullanabilirler. Sayın Ahmet Çiçek'i şiirini okuması üzere sahneye davet ediyorum.
Ben bir memleket sevdalısı olarak, Bingöl sevdalısı olarak Bingöl'le ilgili bir şiir yazdım. Size selam getirmişim. Onu size okumak istiyorum. Bingöl'ün ovasından, karıncanın yuvasından, emekçinin tırnağından size selam, size selam getirmiş. Bingöl'ün az tepesinden, şairlerin kaleminden, ozanların gür sesinden size selam, size selam getirmiş. Karlıova güneşinden, taylar koşar at peşinden, halkların kardeşliğinden size selam, size selam getirmiş. Çiçeklerin dallarından, Bingöl'ün güzel balından, şerefetin dağlarından size selam, size selam getirmiş. Uzak yakın köylerinden, akşamların serinliğinden, mevzuların derinliğinden size selam, size selam getirmiş. Bingöl'ün yüzen adasından, dostlukların arasından, gönüllerin yarasından size selam, size selam getirmiş. Uzak yakın köylerin, uyandım derin uykudan, bıktım hileli oyundan, Murat'ın berrak suyundan size selam, size selam getirmiş. Çiçek der ki dostluk kurun, kavgalarda uzak durun, mutluluğu dosta bulun, size selam, size selam getirmiş.